Merhaba arkadaşlar, tarihçi yazılılarınızda da sizlerle olmaya devam etmektedir. Bugünkü örneğimiz on ikinci sınıf İnkılap Tarihi dersimizden arkadaşlar ikinci dönem ikinci yazılı örneğidir. Biliyorsunuz ikinci dönem ikinci yazılı örnekleri genellikle test usulü yapıldığı için bu yazılı örneğimizde test usulüne örnek olacak şekilde tasarlanmıştır sevgili gençler. Hem yazılıya hazırlanacağız hem de üniversite sınavına hazırlıkta sizlere bir tekrar imkanı sunmuş olacağız sevgili gençler. Şimdi birinci sorumuzda başlayacak olursak, Cumhuriyet dönemi dış politikasında diyor, Lozan'ın etkili olduğunu gösteren kanıtlar arasında hangisi yoktur? Yani sorunlardan hangisi ya da gelişmelerden hangisi Lozan'a dayalı olarak gelişmemiştir diyor sevgili gençler. Şimdi Lozan'da dış politika ile ilgili hangi konular vardı? Mesela yabancı okullar. Lozan'da ne diyordu? Türk kanunlarına uyacaklar diyordu ki Cumhuriyet'in ilk yıllarında gündeme gelen ilk dış politika konusuydu. Dolayısıyla E seçeneğini eliyoruz. İngiltere ile Musul sorunu diyor. Musul sorunu evet sonraya bırakılmıştı Lozan'da. Dolayısıyla Lozan'a dayalı bir dış politik sorundur. Dış borçlar Lozan'da taksitlendirilmişti. Osmanlı borçları biliyorsunuz. Dolayısıyla, dolayısıyla bu borçlar da yine Lozan'a dayalı bir problemdir. Nüfus mübadelesi dediğimiz nüfus değişimi, Türkiye'deki Rumlarla Yunanistan'daki Türklerin yer değiştirmesini esas alan arkadaşlar bir mübadele, yani değişim sorunu. Kaynaklardaki ismiyle etabli sorunu olarak da geçiyor biliyorsunuz arkadaşlar. İşte o da Lozan'daki maddelerden, konulardan bir tanesidir. Ama Balkan Antantı'nın imzalanması ise Lozan'la alakası yoktur. İkinci Dünya Savaşı öncesinde dünya barışını koruma çabaları arasındadır ve Türkiye'nin batı sınırlarını koruma çabası, milli güvenliğini sağlama çabası içerisindeki gelişmelerden biridir. O yüzden birinci sorumuzun cevabı B seçeneğidir sevgili gençler. İkinci soruya baktığımızda yine dış politik gelişmelerle ilgilidir. Diyor ki Türkiye hangilerine katılmıştır? Locarno Paktı bin dokuz yüz yirmi beş sevgili gençler, Avrupalı devletlerin kendi içerisinde barışı koruma çabalarıdır. Dolayısıyla Türkiye katılmamıştır. Birinci maddenin olduğu şeyleri eliyoruz. Dolayısıyla A ve E seçenekleri gitti. Briand-Kellogg Paktı'na Türkiye bin dokuz yüz yirmi sekiz arkadaşlar. Türkiye destek olmuştur, katılmıştır dünya barışına katkı için. Biliyorsunuz Amerika ve Fransa öncülüğünde gerçekleştiriyor Briand-Kellogg Paktı. Ve Sadabat Paktı bin dokuz yüz otuz yedi yılında bin dokuz yüz otuz yedi yılında Türkiye, İran, Irak ve Afganistan arasında İtalyan yayılmacılığına karşı alınmış bir ittifak bildirisidir pakt. Ve dolayısıyla Türkiye de buna katılmıştır. O yüzden Türkiye'nin katıldığı gelişmeleri sorduğu için cevabımız iki ve üç olacak sevgili gençler. Evet, üçüncü suale geldiğimizde ise ne diyor?
İkinci Dünya Savaşı'nda hangisi müttefikler grubunda yer almamıştır? Arkadaşlar, sevgili gençler, İkinci Dünya Savaşı'nda iki tane grup vardı biliyorsunuz. Ne vardı? Hangi gruplar? Evet, İtilaf ve İttifak mı? Hayır canım, onlar Birinci Dünya Savaşı'ndaydı. İkinci Dünya Savaşı'nda Mihver ve Müttefikler grubu vardı. Mihver grubunda kimler var arkadaşlar? Mihver grubunda Almanya, İtalya, Japonya var. Müttefikler grubunda kim var? Avana Kapti, A B D yani. Sonra İngiltere, Fransa, Rusya gibi ülkeler var değil mi? Peki, diyor ki soru, müttefikler grubunda hangisi yer almamıştır diyor. Evet, neydi? Müttefikler grubunda kimler vardı? A B D, Fransa, Rusya, İngiltere. İngiltere yani, değil mi? Ama Japonya hangi grupta sevgili gençler? Mihver grubundaydı. Karşı gruptaydı. Dolayısıyla üçüncü sorumuzun cevabı E seçeneğidir sevgili gençler. Evet, dördüncü sorumuza baktığımızda İkinci Dünya Savaşı Savaşı'nda Türkiye hangilerine savaş açmıştır? Yapma yav, Türkiye savaş mı açmış? Arkadaşlar, Türkiye savaşa girdi mi İkinci Dünya Savaşı'na? Sevgili gençler, Türkiye İkinci Dünya Savaşı'na fiilen girmedi. Resmen girdi. Kime savaş açtı? Hangi grupta yer aldı? Müttefikler grubunda yer aldı ve İkinci Dünya Savaşı'nda Demokratik Devletler grubunda yer alabilmek ve Birleşmiş Milletler'e kurucu üye olabilmek için savaşa resmen girmesi gerekiyordu ve resmen savaş açtı bir ülkeye. Hangi ülkeye? Mihver grubundan Almanya'ya açtı. Rusya'ya ve İtalya'ya savaş açması söz konusu olmadı. Dolayısıyla doğru cevabımız nedir sevgili gençler? A seçeneğidir diyoruz arkadaşlar. Evet, yani aslında zaten Almanya bitik durumda. Teslim olmuş bir Almanya'ya savaş açıyoruz yani. Türkiye ölmüş eşeğe kasatura çekti maalesef yani. Evet, savaşa girmedi ve savaşın sonunda yer alabilmek için de resmen savaş açması gerekiyordu. Netekim onu da açtı ve savaşın sonundaki masada yer almayı başardı sevgili gençler. Evet, beşinci soru, İkinci Dünya Savaşı sırasında Türkiye'nin aldığı tedbirler arasında hangisi yoktur? Türkiye savaşa girmedi hocam ama birçok tedbiri de aldı değil mi sevgili gençler? Birçok tedbiri de aldı. O tedbirler arasında hangisi yoktur diyor. Türkiye varlık vergisini çıkardı. Milli Koruma Kanunu çıkardı. Temel tüketimde karne sistemi, biliyorsunuz o manşet manşet gazetelerde yer alan ve zaman zaman da gündeme getirilen karne sistemi değil mi? Ekmek karnesi gibi. Evet.
Ve toprak mahsulleri vergisi konuldu. İkinci beş yıllık plan mı uygulandı? Ekonomi planı. Hayır, İkinci Dünya Savaşı'ndan dolayı uygulanamadı arkadaşlar. Planlanmıştı ama uygulanamadı. Burada diyor ki soru uygulanması diyor. Dolayısıyla Türkiye'nin aldığı tedbirler arasında ikinci beş yıllık planın uygulanması yoktur. Bu yüzden doğru cevap C seçeneğidir sevgili gençler. Evet, altıncı sualle devam ediyoruz. Türkiye NATO'ya üye olmak için hangi savaşa asker gönderdi diyor. Evet, Türkiye hangi savaşa asker gönderdi? NATO'ya üye olmak. NATO neydi? Kuzey, Kuzey Atlantik Anlaşma Örgütü. Sevgili gençler, evet, İkinci Dünya Savaşı'na katılması az önce bahsettik. NATO ile alakası yok. Nedir? Savaş sonrasında Birleşmiş Milletler'e kurucu üye olmak içindi. Dolayısıyla A seçeneğini eliyoruz. Türkiye bunlardan hangisine katıldı peki? Geriye dört savaş kaldı. Türkiye Vietnam Savaşı'nda yok. Türkiye Arap-İsrail Savaşı'nda yok. İran-Irak Savaşı'nda yok. Geriye Kore Savaşı kaldı. Kore Savaşı'na asker gönderdik. bin dokuz yüz elli yılında başlayan Kore Savaşı'na ve buradaki kahramanlıklardan dolayı Türk taburunun, Türk Birliği'nin buradaki başarılarından dolayı Türkiye NATO'ya üyeliğe alınacaktır arkadaşlar. Kore Savaşı'na asker göndermiştir Türkiye. Ve toplumumuzda biliyorsunuz Kore gazileri de zaman zaman var. Allah rahmet etsin onlara sevgili gençler. Evet. Evet arkadaşlar, yedinci soruyla devam ediyoruz yazılı hazırlığımıza. yedinci sorumuz Demokrat Parti'nin kurucuları arasında hangisi yoktur diyor. Sevgili gençler, dörtlü takrir denilen bir meclise teklifle kurulmuştu Demokrat Parti. Biliyorsunuz çok partili hayatı geçişin ilk partisi olarak biliniyor. Sevgili gençler, Demokrat Parti'nin kurucuları kimlerdi o dörtlü takriri verenler? Celal Bayar, Adnan Menderes, Fuat Köprülü ve Refik Koraltan idi arkadaşlar. Onların arasında hangisi yok? Celal Bayar'ı söyledik, Refik Koraltan'ı söyledik, Adnan Menderes'i söyledik, Fuat Köprülü'yü söyledik. Fevzi Çakmak söz konusu değildir. E, tarihimizin en uzun süre Genelkurmay Başkanlığı yapan e, kişisi Fevzi Çakmak sevgili gençler. Atatürk'ün de yakın arkadaşlarından biriydi. Mareşal Fevzi Çakmak sevgili gençler. Evet, yedinci sorumuzun cevabı bu yüzden B seçeneğidir. Fevzi Çakmak'tır. Demokrat Parti'nin kurucuları arasında yer almayan. sekizinci soruya baktığımızda hangileri Doğu Bloku kuruluşudur? Birinci, İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra dünya iki bloka ayrıldı. Batı bloku ve Doğu bloku. Batı blokunda Avrupa Konseyi, Birleşmiş Milletler, efendim NATO gibi kuruluşlar yer alırken Doğu blokunda Varşova Paktı, Kominform, Komekon, Molotov Planı gibi gelişmeler yer aldı arkadaşlar. Evet, Varşova Paktı Doğu bloku ülkeler arasındaki askeri işbirliği paktıdır. Sevgili gençler, neye karşı?
NATO'ya karşı kurulmuştur. Yani Batı blokuna karşı kurulmuştur. Avrupa Konseyi de Batı bloku kuruluşudur. Dolayısıyla doğru cevabımız yalnız birdir. A seçeneğidir sevgili gençler. Evet, dokuzuncu soruya baktığımızda İkinci Dünya Savaşı'ndan sonraki gelişmeler arasında hangileri Türkiye'ye yardımı içermektedir? Türkiye'ye Amerikan yardımı arkadaşlar. Amerikan yardımı deyince iki gelişme aklınıza gelecek. Birincisi, birincisi Truman Doktrini, askeri ve ekonomik yardım. İkincisi ekonomik yardım, Marshall Planı gündeme gelecek. Schuman Planı Avrupa Kömür Çelik Birliği ya da Avrupa Birliği'nin temelidir arkadaşlar. Dolayısıyla Türkiye ile ilgisi yoktur. Molotov Planı, Molotov Planı ise Sovyet ülkelerine Rusya'nın yardımıdır. Dolayısıyla Türkiye ile alakası yoktur. Marshall Planı Türkiye'ye Amerikan yardımını ifade etmektedir. O yüzden cevap B seçeneğidir sevgili gençler. Belki hatırlıyor musunuz? Kitaplardan hatırlıyorsunuzdur. Babalarınız hatırlar. Amerika'dan gelen bozuk süt, fındık içi gibi şeyler Marshall Planı doğrultusundaydı. Ben de gençlik yıllarımda yedim yani arkadaşlar o fındık içinden filan. Evet. Kim bilir belki G D O'luydu. O da olabilir yani. Evet, bu yüzden cevap B seçeneğidir dokuz. onuncu soruya baktığımızda Arap-İsrail savaşlarına hangisi katılmamıştır? Arap-İsrail savaşlarına. Arap-İsrail savaşlarında İsrail'e karşı Mısır, Suriye, Ürdün ve bazen de Irak yer almıştır. Onun dışındaki ülkeler yok. İsrail zaten katılmıştır. Suriye var söyledik. Ürdün dedik, Mısır dedik, Irak diyebiliriz. Suudi Arabistan bu savaşta yer almadı sevgili gençler. İsrail'e karşı savaşan devletler arasında yoktur Suudi Arabistan. Peki on birinci soruya baktığımızda Türkiye hangilerine katılmıştır? İkinci Dünya Savaşı'ndan sonraki süreçte gelişmelerden hangilerine Türkiye katılmıştır diyor. Birleşmiş Milletler'e kurucu üye oldu. NATO'ya Kore asker gönderdikten sonra bin dokuz yüz elli iki yılında katıldı Türkiye. Avrupa Konseyi'ne kurucu üyeler arasındadır Türkiye sevgili gençler. Dolayısıyla cevabımız nedir? Hepsidir. E seçeneğidir diyoruz arkadaşlar. Ve, ve on ikinci soruya geldik. Maşallah iyi gidiyoruz değil mi? Sınavdan yüz alacağız değil mi gençler? Allah'ın izniyle kesin alacağız herhalde. Değil mi? Evet. Peki İkinci Dünya Savaşı'yla başlayan süreç dünyada hangisiyle ifade edilmektedir? Hangi savaşın adıyla? Hangi savaş? Kurtuluş Savaşı mı? İstiklal Harbi mi? Dünya Savaşı mı? Hayır, başka bir isim var burada değil mi? Evet, sıcak savaş, yazın yapılan savaş. Yok, alakası yok. Böyle bir isim kullanılmadı dünyada. Nükleer savaş. Nükleer savaş var ama o dünyadaki İkinci Dünya Savaşı'ndan sonraki dönemin adı o değil.
Evet, psikolojik savaş moral motivasyonu yıkma savaşıdır. ÖSYM iyi yıkıyor genelde, değil mi? Yani öğrencileri zorlayarak. Soğuk savaş, ha evet, soğuk savaş. Yani devletler arasında rekabet ve gerginlik durumu. Silah, cephane, asker kullanılmıyor. Beleşe yapılan savaş yani, öyle mi? Evet, hayır öyle değil. Pahalı bir savaş ama devletler arasında uluslararası rekabet ve gerginlik durumudur. İşte İkinci Dünya Savaşı ile başlayan sürece Soğuk Savaş dönemi denilmektedir. Asimetrik savaş diye bir seçenek var. O nedir? Tek kurşun atmadan savaş kazanma sanatı diyor ünlü Çinli psikolojik savaş mimarı Sun Tzu. Evet, tek kurşun atmadan savaş kazanma. Vekalet savaş. Mesela bugün dünyada terör örgütleriyle yapılan savaş buna benziyor. Evet, asimetrik savaş değildir o dönem. Soğuk Savaş dönemi bin dokuz yüz kırk beşten itibaren İkinci Dünya Savaşı'nın sonucunda başlamıştır. Ta ki yumuşamayla beraber bin dokuz yüz doksanlı yıllara kadar sürecek dünyadaki bu döneme Soğuk Savaş dönemi denilecek. A B D öncülüğündeki Batı blokuyla Rusya öncülüğündeki Doğu bloku arasında kıyasıya bir rekabet dönemidir Soğuk Savaş devri gençler. Evet, on üçüncü soru. İkinci Dünya Savaşı sürecindeki konferanslar arasında hangisi yer almaz diyor soru. Yalta Konferansı ile Rusya, Amerika, İngiltere dünyayı paylaştılar. Bu var. Kahire Konferansı ile Türkiye tarafsız kaldı İkinci Dünya Savaşı sırasında. Post, Potsdam Konferansı ile Avrupa'da ve dünyada savaşın sonuçlarıyla ilgili görüşmeler yapıldı. Birinci Dünya Savaşı'ndaki Paris Barış Konferansı'na benzer yenilen devletlerle yapılan görüşmelerdir. San Francisco Konferansı ile Birleşmiş Milletler'in temeli atıldı. Bandung Konferansı bin dokuz yüz elli beştir. Daha sonradır. Bağlantısızlar Hareketi'nin doğuşudur. Dolayısıyla İkinci Dünya Savaşı ile ilgili konferanslardan değildir Bandung Konferansı sevgili gençler. Evet, on dördüncü soruyla devam ediyoruz sevgili gençler. Arap-İsrail Savaşları içerisindeki gelişmeler arasında hangisi gösterilemez diyor sorumuz. altı gün savaşları üçüncü Arap-İsrail Savaşı'ydı. Arkadaşlar dolayısıyla bu yoktur. Ee, yani vardır. Cevaplarımız arasında yoktur. Yom Kippur Savaşı dördüncü Arap-İsrail Savaşı'ydı. Yahudilerin kutsal günüydü biliyorsunuz. Süveyş Krizi bin dokuz yüz elli altı ikinci Arap-İsrail Savaşı sırasında yaşanmıştı. Salt bir Anlaşması aslında Arap-İsrail Savaşları ile alakası yoktur. Sovyet Rusya ile Amerika arasında silahsızlanma anlaşmasıdır. Dolayısıyla doğru cevabımız D seçeneğidir. Petrol krizi ise dördüncü Arap-İsrail Savaşı olan Yom Kippur Savaşı sırasında yaşanan krizin adıdır sevgili gençler. Dolayısıyla Arap-İsrail Savaşları içerisindeki gelişmeler arasında Salt bir Anlaşması yani Amerika-Rusya arasındaki silahsızlanma anlaşması yoktur. Cevap Denizli'dir. on beşinci soruya baktığımızda A B D öncülüğünde Rusya'ya karşı kurulan askeri savunma paktının adı nedir? Kuzey Atlantik Anlaşma Örgütü'dür. Yani North Atlantic Treaty Organization, yani NATO. Değil mi arkadaşlar?
Evet, Avrupa Birliği'ni biliyorsunuz. A B. Birleşmiş Milletler dünyadaki devletlerin birleşimi. Avrupa Konseyi yine Batı bloku kuruluşlarından. Truman Doktrini Türkiye ve Yunanistan gibi devletlere Sovyet Rusya tehdidine karşı Amerikan yardımını içeren doktrindir. Dolayısıyla doğru cevap B seçeneğidir sevgili gençler. Evet, nasıl gidiyoruz? İyi gidiyor muyuz? Çağdaş Türk ve Dünya tarihi de böylece öğrenmiş oluyorsunuz. Ha, hadi bakalım iki derse birden. Değil mi? Gideriyorsunuz. on altıncı soru İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Türkiye'de partilerinden hangileri kurulmuştur? He, İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra diyor, değil mi? Evet. Halk Fırkası bin dokuz yüz yirmi üç Mustafa Kemal Atatürk öncülüğünde kurulmuştu. Serbest Fırka bin dokuz yüz otuz Ali Fethi Bey Mustafa Kemal'in önerisiyle kurdu. Demokrat Parti bin dokuz yüz kırk altı. Evet, kırk beş kırk altı. Dörtlü takrir denilen bildiriyle, meclise verilen bildiriyle kurulmuştu. Dolayısıyla soru İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra kurulan partiler dediği için doğru cevap yalnız üç olacaktır ve C seçeneği olacak sevgili gençler. Evet, on yedinci soruya baktığımızda Demokrat Parti hangi bildiriyle ve belgeyle kurulmuştur? Az önce söyledim aslında ha, değil mi? Evet, on iki Mart Muhtırası bin dokuz yüz yetmiş bir alakası yok. on iki Eylül bildirisi bin dokuz yüz seksen askeri darbe bildirisidir, alakası yok. dokuz Umde Cumhuriyet Halk Fırkası'nın yani Atatürk'ün öncülüğünde kurulan Halk Fırkası'nın kuruluş ilkelerindendir. yirmi yedi Mayıs bildirisi bin dokuz yüz altmış darbe bildirisidir. Dörtlü takrir Adnan Menderes, Celal Bayar, Fuat Köprülü ve Refik Koraltan'dan oluşan dörtlü kişi grup tarafından meclise verilen bildiriyle kurulmuştur. Dörtlü takrirle Demokrat Parti kuruldu sevgili gençler. O yüzden cevap C seçeneğidir. Demokrat Parti'nin, peki bu kurulan partinin genel başkanı kimdir? Çok ön plana çıkan, en çok adı tarihte geçen kimdir? Adnan Menderes'tir. Ama genel başkan o değildir. Değil mi? Kimdir? Celal Bayar'dır. Celal Bayar bu partinin genel başkanıdır sevgili gençler. O yüzden Cumhurbaşkanı seçilmiştir. Başbakan olarak da Adnan Menderes görev almıştır sevgili gençler. Demokrat Parti iktidarında. Evet, on dokuzuncu suale geldik. Arap-İsrail Savaşları hangisiyle tamamen bitmiştir? He. Dört tane Arap-İsrail Savaşı var. Dördüncüsünü ve tamamen bitiren anlaşma Camp David Anlaşması'dır. Mısır Arap devletlerini sattı. Değil mi arkadaşlar? Ve o güne kadarki bütün Arapların emekleri boşa gitti. Evet, Balfour Deklarasyonu Filistin'de İsrail Devleti'ni kuruluşunu İngilizlerin destekleyeceğini ilan ettikleri bildiridir. Atlantik Bildirisi İkinci Dünya Savaşı'nda Amerika'nın dünya düzeni kurma çabasıdır. Aynı Birinci Dünya Savaşı'ndaki Wilson ilkelerine benzer.
Tahran Konferansı Rusya'nın Türkiye'yi savaşa katmak için İkinci Dünya Savaşı'nda e, öncülük ettiği konferanstır. Türkiye tarafsızlığını korumuştur. Kahire Konferansı İngiltere, Fransa gibi devletlerin Türkiye ile yine savaşa sokmak için görüştükleri konferanstır. Türkiye yine tarafsızlığını korumuştur gençler. O yüzden cevabımız nedir? Camp David Anlaşması'dır. Arap-İsrail Savaşı'nı tamamen bitiren anlaşma sevgili gençler. Evet, son olarak Bağlantısızlar Hareketi denilen bir hareket var. Kim bunlar? Şimdi dünya ikiye bölündü dedik az önce. Soğuk Savaş devrinde. Değil mi? Doğu bloku, Batı bloku. Bir de üçüncü blok doğdu biliyor musunuz? Yani Doğu, Batı, herhalde bir de ortada olanlar var muhtemelen, değil mi? Kimler deniliyor onlara? Yani hem doğuda hem de batıda herhangi bir grupta yer almayan ve kendisini iki grubun da dışında olarak tanımlayan devletlerin oluşturduğu bir grup. Bağlantısızlar Hareketi. Evet, ne doğuyla ne batıyla bağlantılı değildir. Endonezya gibi, Hindistan gibi, Meksika gibi ülkeler. Evet, nerede kuruldu? Bandung Konferansı'nda. Evet, Endonezya'da Bandung Konferansı'nda kuruldu bu hareket. Yalta, İngiltere, Fransa, Rusya'nın İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra dünyayı paylaştığı Doğu Batı bloklarının doğuşunu getiren konferanstır. Kahire Konferansı az önce söyledik, Türkiye'nin tarafsızlığının korunduğu konferanstır. Potsdam İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra yenilen devletlerle yenenlerin görüştüğü, anlaşmaların belirlendiği konferanstır. San Francisco Birleşmiş Milletler'in kurulduğu konferanstır sevgili gençler. O yüzden cevap Bağlantısızlar Hareketi Bandung Konferansı'yla kurulmuştur sevgili gençler. Böylece böylece Atatürk dönemindeki Türk dış politikasından başlayarak bin dokuz yüz altmışlardaki dünya ve Türkiye'ye kadar olan İkinci Dünya Savaşı'nı sürecini ve o süreçteki Türkiye'yi içine alan önemli bir dönemi içeren e, ünitelerimiz böylece tekrarlanmış oldu sevgili gençler. on ikinci sınıf İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük dersinin ikinci dönem ikinci yazılısına böylece hazırız. yüz aldık değil mi arkadaşlar? Hepinize kolay gelsin diyorum. Sakın yüz almayı unutmayınız. Kolay gelsin.